Ne oldu ya böyle bir birbirimize döndük kaldık. Meksika açmazı gibi bir şey oldu.
Hayır, bir anda soluma bir döndüm ki şey.
Ben Halim niyeti bozmuş baktım.
Dondan,
Halim soyunuyor.
vallahi dondan bir anda yanımda. <laughs>
<laughs> Dedim bizim gemiyi sabote etti. Bizi aldı buraya. İşi niyeti bozdu.
Vallahi şeyde security'de dedi ki gelin, gel, gelin demişiz. Allah'tan duymamışız.
Oh.
Yalnız şey, Halil Barbaros'un yüzüne bir şey örtmen lazım.
Evet varıyoruz beyler.
Heh.
Heh.
<laughs>
Karayah neredeydi?
Evet abi.
Del.
İnçer.
Efendim?
Bunu gerçekten mi sordun?
Hmm, karıştırıyorum hep onları
Milyon milyon kere gittik oraya.
ben. Ha.
Beraber.
Kartımız yok kartımız.
Yüz kere de bilsen yine sorarım ben.
Önce şey Yele abi.
Yela mı Grimex mi? Çünkü kart almamız lazım. Ha şey e, yani tamam anladım.
Grimex yani ama.
<laughs> Yele mi Gribex mi der.
Yok ikisi farklı yerde sandım bir anda. Kafa çalışmıyor ya. Uykum geldi.
Ben bile diş çıkmış ha.
Bu yaklaştığın hızla gezegene çarpsan var ya direkt kara delik olur yani.
Bu var ya şeyin Emirate'in kokpiti güzel ha.
Hazır Grimex'e inmişken abi sen istersen silah da al oradan.
Bu gemi var ya İlhan abi.
He.
Gittikçe daha da çok hoşuma gidiyor.
Yani şey, kokpit güzel ya.
Bulunsun ne olur ne olmaz. Biri gelir miri gelir.
Aynen aynen. Yok orada şeyler.
Biri security post kariyah görevini alır orada bir anda korsan spawn olur falan. Oluyor böyle şeyler.
Abi e, ben bir, bir kere şey gördüm. Herifler bu koca gemiyi bir rampaya indiriyorlar.
<clears throat>
E, bir sürü insan da şeyde kalıyor. Hiç kimse vuramadı. Ne roketle ne başka bir şeyle.
Yine Serlin'e gittiniz bu arada.
Yalnız e, şeyler fena saldıracak size.
E, yine burası pardon.
Taretler fena saldıracak.
Geldik mi Grimex'e? Yok.
Beni duyuyorsunuz değil mi?
Hı hı.
Evet.
Sadece siklemiyorsunuz yani. Tamam okey. <laughs> Anlayın da.
Yo. Sikliyoruz canım.
Anlatıyordun işte, dinledik.
Abi hepiniz gemiden atlayın. Fe- O taretler çok fena. Yani hepiniz kapıda birleşin.
Yok yok, Halim biliyor. Halim şeye gidiyor. Tam böyle depo var, o deponun arkasında duruyor.
Taretlerin kör noktasından gireceğiz.
Var da biraz daha büyük bir gemi ya şimdi.
Ama
Acaba saklanabilir miyim orada?
<laughs>
Böyle kıçı biraz dışarı bakar.
tarafta. Abi en güzel şey petlerin altı.
Ya öyle büyük bir gemiyle oraya girmek biraz zor ya. Yani çabuk çabuk girmen lazım çünkü bayağı hasar veriyor.
Evet.
Ama deneriz ya, bir şey olmaz.
Sıkıntı değil abi ya.
Büyük bir merakla seyrediyorum sizi şu an. Bu arada aklımdan sadece tek bir şarkı geçiyor.
Yani aslında yanımda değil.
Gel tezkere.
Ha.
Ne oldu lan?
İlhan abi <laughs> geminin dışında. Halim ön tarafı açsana.
Niye, ne yaptı?
Şeyi kapının orada bekliyordu. Aha, yani kapıyı açmaya çalışıyorum.
Dok kapısını açsana öyle.
Ön kapıyı abi.
Dur. Tamam, açtım.
Geliyor.
E, mükemmel bir giriş.
Barbaros'un bakışlar.
Hiçbir şey olmamış gibi. <laughs>
Ulan.
Girdi ve domaldı.
Hala girdi ama hala şey
Artık bir zahmet içeriye.
Abi ne yapıyorsun ya? Geminin içinde uçuyorsun.
boşlukta <laughs> dolanıyor gibi. Eyvah, baga mı girdi?
Ben de onu anlamaya çalışıyorum.
Eyvah abi bug'a girdin. Geminin içine düştün ha. Ölmesen bari.
Geminin içinde ama hala uzay boşluğundaymış gibi hareket ediyor.
Koltuğa otur. Koltuğa oturabiliyorsun tabii.
<laughs> Ha, çok iyi.
İlhan bu kadar uğraştın. Burada ölürsen.
<laughs> Bir dakika. Barbaros'un kamerasından izleyeceğim şimdi.
Ben de öyle yapayım dur.
<laughs> İlhan abi duvarların içinden geçebiliyorsun artık.
Ha, Tarete oturabilir miyim? Dur.
Oğlum çok iyi. Oo, görüyor musun? Ongu.
Aynen.
Bu desync ha. Desync olayı.
İlhan artık seni kimse öldüremez abi.
Aynen.
Evet.
Ge- geminin hayaleti oldu.
Ölümsüz oldu.
Geminin ismi de Hogwarts olsun artık.
Aa şey gibi oldu mu? Hani şey e, gezdirdiler ya e, Javelin'in içinde böyle adam böyle her taraf.
No clip oldun abi.
Ha, aynen aynen her tarafına girdi çıktı. Evet.
E ne yapacağız şimdi?
Sen şimdi Grimex'te misin abi?
Yok.
Abi geminin dışına bir daha çık İlhan abi. Bir daha gir.
İlhan abi nerede?
Kapının şeyindeyim ben.
İlhan abi yok. İlhan abi öldü, hayalet dolaşıyor.
Çık abi. Şu ekranda left şey mesaj çıksın. Gemiden left olsun.
F bire de bir bas.
Oluyor mu?
Belki bir şey olur.
Allah! Allah!
Ne oluyor?
Abav! Kapıdan geçtim. Ben de düştüm.
Tamam, aynısı sana,
Abi bu kapıda bir hikaye var abi. Bak kapının
Sen de mi hayalet
aynısı,
içinden geçtim ben de.
oldun?
aynısı sana da oldu ha o zaman.
Aynen abi. Bakayım. Hop Allah sıçtık.
<laughs>
Evet.
Bu desync hatası galiba.
Halim kapıyı bir daha açabilir misin?
Demek ki
Çünkü eee, a- açıyorum. Çünkü eee,
Abi çok iyi. Geminin her yerine dolaşıyorum. otuz K mı geldi acaba?
Ulan Grimex'i de çok varmış ha.
Dur bakayım. İlhan abinin içinden geçebiliyor muyum?
<laughs>
ben bir gideyim mi?
Aa geçemiyorum.
Sen git de
yok artık bu saatten sonra Grimex'e gitsen de bir şeyin değişeceğini
orada da uçarız herhalde.
Ha dur dur.
zannetmiyorum.
Bir dakika. Kapıya, kapıyı açamıyor musun Halim?
Halim şu an o gemiyi hareket ettirdiği anda siz yine aynı boşlukta kalacaksınız.
Kapıyı ben gidiyorum.
Gemi hiç yokmuş gibi.
Ben
Abi bir şey diyeceğim.
Bence öyle olacak.
gidiyorum zaten.
Abi çok hızlı hareket ediyorum ben. Niye öyle?
Zaten Halim gitmiş. Biz burada gemiyi görüyoruz ama Halim yoktur burada.
Desync ya, desync. Belki birden az sonra ışınlanırsınız yani geminin.
Gemi içinde, ha, gemi içinde olabilir.
Dur bakayım. Halim'in yanındaki koltuğa şey yapalım abi.
Ya Halim gitmiş gitmiş abi.
Şu an birbirinize sadece siz etki ediyorsunuz herhalde nesne, nesnel olarak.
Aa yok abi bak Halim şeyi açtı şu an. Ee, mobilyasını açtı. Şu an resmen kuantum, kuantum fiziği yaşıyoruz şu anda nasıl.
Aynen kapattım.
Belki de geminin içinde miyiz? Ama yo, o, bu kokpite gelemeyiz ki öyle. Bulamayız yani.
Aa,
Dur bakayım Halim'in beyninin içine bak.
boş. <laughs>
Bomboş, hiçbir şey yok. Kaç. <laughs>
<laughs> Aa bak bak gözleri ağzı var bak bak. Dile bak dile. <laughs>
Ne oluyor lan? Şşt, daha aşağı gitme Barbaros. <laughs> Grimex'e bir belki konarsan ba- şey e, Halim düzeltir.
Yok Halim, bu fark etmiyor.
Ongun.
Siz artık oradan boşluktasınız yani.
Bir benim yayına baksana.
Benim yayına bak.
Bakayım.
Benim yayından daha iyi.
Aa öldüm. Öldüm.
Evet. Bana birisi ateş ediyor.
Öldüm. Talon geldi bir tane.
Beyler misafiriniz mi var?
Evet, talon geldi. Grimex'e kalkıyorum.
O talonların var ya ağzına edeyim ben ya. İt oğlu itler ya.
Aa.
Ha en azından Grimex'tesin İlhan.
Acaba?
Belli değil.
Yok yok kesin Grimex'te, kesin Grimex'te.
Hiç belli olmuyor.
Yok yok sen bana güven.
Grimex'te ise süper zaten.
Gerçi
Karaya yaklaşmadıysanız mesele yok.
Ama bence KLESCHER.
Yok yok Grimex tamamdır.
KLESCHER.
<laughs> İlhan sana, sana bu kıyafet yakışıyor ama.
Evet, evet. <chuckles> Vay aman.
<laughs>